Merhabalar, bu videoda sizlere blogumda paylaştığım Atmega 328P mikro denetleyicisinin I2C hattının uygulamasını göstereceğim. Bu uygulamayı bir EEPROM entegre üzerinde yapıyorum. Atmega 328P kullanarak I2C hattından bu EEPROM entegreye 8 bitlik bir veri yazacağım. Daha sonra aynı adresteki bu veriyi okuyacağım. Tabii bunu sizlere gösterebilmek için bir adet lojik analizör kullanıyorum. Bu lojik analizörü SCL ve SDA hatlarına paralel şekilde bağladım. Bunları bilgisayardan görüntüleyeceğiz. Direkt hatlarımızdaki lojik değişimleri. Kullandığım entegre Atmel firmasının AT24C256 EEPROM entegresi. Çok popüler bir entegre, bulunabilir zaten. Ben bir modül halinde satın aldım bunu. Ama siz normal entegreyi de alıp kullanabilirsiniz. Pek bir farkı yok. Yani modülün sağladığı bazı kolaylıklar var. Örneğin çipin entegresini belirlemek için kullandığımız A0 ve A1 pinleri doğrudan ground'a bağlı. Write Protection pini yine doğrudan ground'a bağlı. Ve buna ek olarak SCL ve SDA pinleri pull-up dirençlerle güç hattına bağlı. Yani I2C hattında kullanmamız gereken pull-up dirençleri kullanmaya gerek kalmıyor bu modülü kullandığım zaman. Doğrudan üzerinde var zaten. Şimdi kodumuza geçebiliriz. Entegreye veri yazmak ve okumak için iki adet fonksiyon hazırladım. Bunlar EEPROM write ve EEPROM read. Şimdi fonksiyonlarımızı inceleyelim. Burada EEPROM write fonksiyonu iki adet girdisi var. Birisi 8 bitlik data, diğeri de 16 bitlik adres. Bu adres ve datayı inceleyelim şimdi. Adres değişkenimiz 16 bit. Çünkü bu cihaz içerisinde 2 üzeri 15 adet 8 bitlik adres barındırıyor. Yani 2 üzeri 15 adet adresimiz var ve bu adreslerin her birine 8'er bitlik, yani 1 byte'lık veri yazıp okuyabiliyoruz. Bu data değişkenimizi, bu fonksiyonun amacı burada verdiğimiz data değişkenini burada verdiğimiz adrese yazmak olacak. Şu kısımda adres değişkenini 2 adet 8 bitlik veriye bölüyoruz. Çünkü I2C haberleşme 8 bitlik bir protokol. Önce ilk 8 bitini, sonra daha sonraki 8 bitini göndereceğiz. Ben bu entegre ile çalışmaya ilk başladığım sürede çok ciddi şekilde zorlanmıştım. Çalışmaya başladığım demeyeyim, çalıştırmaya uğraştığım zamanlarda internette çok fazla araştırma yapmıştım entegrenin kullanımı ile ilgili. İşte birçok sayfada genellikle Arduino ile ilgili içerikler çıkıyordu. Bu içeriklerin çoğunda hazır kütüphaneler kullanılıyordu ve bir şekilde çalıştıramadım. Uzun süre bir şekilde entegreye veri yazıp okuyamadım. O zamanlar elimde lojik analizör de yoktu. Yani nerede hata yaptığımı da anlayamıyordum. Daha sonra entegrenin datasheet'ini okuduğumda fark ettim ki çok kolaymış. Gerçekten çok kolay veri yazıp okumak.
Yani en başında datasheet'i okusaydım çok daha erken sürede başarabilirdim bunu. Çok da zor bir şey değil zaten. Şimdi yazdığım fonksiyonları neye göre yazdığıma bakalım. Şurada zaten entegrenin datasheet'ini açtım. Burada 1 byte'lık veri yazmak için yapmamız gereken veri alışverişini görüyoruz. Önce bir start bit oluşturmamızı istiyor. Oluşturduk bir start biti I2C hattında. Daha sonra device adres ile buraya bir entegrenin adresini göndermemiz gerekiyor. Device adresi A0'ı gönderdik. Aslında device adresi de biraz açmak istiyorum. I2C haberleşmede 8 bitlik bir device adresi gönderiyoruz. Ama bu adresin en önemli olan 7 biti aslında gerçekten entegrenin adresi. 0. Bit, yani son bit demek istemiyorum. Least significant bit. Şuradaki 0. Bit bizim okuma veya yazma yapacağımızı belirtiyor. I2C haberleşme master tarafından başlatılıyor. Yani kontrol hattı master'da. Burada master ile bir start biti oluşturduk. Şu an bizim Atmega 328P'miz master. Entegremiz, EEPROM entegremiz ise slave. Atmega 328P ile bir start biti oluşturduk. Sonra buradaki veri adresini yazarken ilk en önemli 7 biti gerçekten entegrenin adresi olacak. O 0 numaralı bit ise entegreye veri mi yazacağız, veri mi okuyacağız, bunu belirtiyor. Eğer 0. biti 0 yaparsak bu veri yazacağımız anlamına geliyor. 0. biti 1 yaparsak bu veri okuyacağımız anlamına geliyor. Bu aslında bu entegreye özel bir durum değil. Yani I2C protokolü ile alakalı bir durum. Burada ben A0 gönderiyorum. Bu benim entegremin veri okumak için kullanacağım adres. Hatta o da burada. Bakın device adres 1 0 1 0 0 kısmı sabit. A1 ve A0 pinlerim doğrudan zaten ground'a bağlıydı entegremin üzerinde. Bakın 0. bit least significant bit read write operation için ayrılmış. Biz orayı 0 yaparsak bu bizim veri yazacağımız anlamına geliyor. 1 yaparsak veri okuyacağımız anlamına geliyor. Buradaki sayıyı ben hexadesimal olarak yazdım. A0'a denk geliyor. A1 ve A0'ım ground'a bağlı ve 0. bitim de 0 olacak. A0'a denk geliyor. Daha sonra bu write operation'dan sonra burada first word address, second word address diyor. Bu da bizim aslında entegre içerisinde hangi adrese veri yazacağımızı söylememiz gerekiyor entegreye. Buradaki adresle buradaki adres arasındaki farkı anlatmak istiyorum. Burada entegrenin I2C adresini göndermiştik biz. Bu üstte gördüğümüz device adreste. Burada ise entegrenin içerisinde veri yazmak istediğimiz adresi ona söylememiz gerekiyor. Önce bir start biti oluşturduk. Write biti ile birlikte, yani veri yazmak için device adresi gönderdik. Daha sonra 16 bitlik veri yazacağımız adresi söylememiz gerekiyor.
I2C haberleşme 8 bit olduğu için bu 16 bitlik adresi 2 adet 8 bitlik değişkene ayırdık. Önce yüksek öncelikli bitini gönderdim. Daha sonra geri kalanını gönderdim. Datayı yazabilirsin diyor. Write operation. Datayı gönderdim. Stop bitimi gönderdim. Bu fonksiyon burada verdiğim 16 bitlik adrese entegre içerisinde şu datayı yazacak. Şimdi read operation'a gelelim. Veri okumak için yazdığım fonksiyon bu. Adres veri okumak için yazdığım fonksiyona bir değer giriyoruz. O zaten bir char değişkeninde tanımlandığı için bize 8 bitlik bir değer döndürecek. Şu kısımda zaten veri okumak isteyeceğimiz adres write operation'dakinin aynısı. 2 adet 8 bitlik sayıya ayırdık. Buradan write operation'ı açmak istiyorum. Evet. Read operation benim için çok daha kafa karıştırıcıydı önceki zamanlarda. Daha çok anlayamamıştım bunu. Şöyle yine bir start bit oluşturduk. Device address write. Aslında ben datasheet'i okumadan önce start bit'i oluşturup okuma yapacağım için device address write. Burayı şu datayı gönderiyordum. Çünkü veri okuyacağımı düşünüyordum. Ama benim buradaki hatam, biz veri okumadan önce çipe hangi adresten veri okuyacağımızı söylememiz gerekiyor. Yani start bit oluşturuyorum. Write biti ile birlikte adresi gönderiyorum. Read değil. Daha sonra 16 bitlik adresi ona söylüyorum. Burada write işlemi yapıyorum. Veri yazıyorum. Sonra tekrar start biti oluşturup bu defa okuma adresimi gönderiyorum. Tekrar start bit oluşturdum. Okuma adresimi gönderdim. Şu kısım read acknowledge fonksiyonu. Daha sonra stop dedim. Veriyi geri döndürdüm. Kodu yükleyelim. Tamam, yüklendi. Şimdi lojik analizörle bu gönderdiğimiz veriye bakalım. Size tabi main fonksiyonunda göstermem gerekiyor yaptığım işlemi. I2C haberleşmenin ayarlarını yaptım. Burada setup'ını yaptım. 5 milisaniye bekledim. Karakter ismindeki değişkenimi şu adrese yazdım. 1 saniye bekledim. Bu adresten okuduğum değişkeni okunan diye bir değişkene atadım. 2 adet 8 bitlik değişken oluşturdum. Karakter ve okunan. Karaktere h dedim. Yani karakteri bu adrese yazdıktan sonra okunanın da h değerini almasını beklerim. Çünkü bu adrestekini okuyup okunan değişkenini atıyorum. Şimdi lojik analizör kısmına geçelim. Direkt uygulamanın çalışmasını görelim. Aslında ben çalıştırmıştım. Bunun üzerinden de doğrudan gösterebilirim. Biraz önce denedim aynı kodu. Şöyle bir Veri yazdığımız kısmı inceleyelim. Bakın, SCL hattı high konumundayken SDA'nın sıfıra çekilmesiyle bir start biti oluşturduk. Ve A0 hexadesimal verisini gönderdik. Zaten yazıyor write diye. Burada decoding yapıyorum. I2C decoding özelliği var bu uygulamanın. Daha sonra 2 adet 8 bitlik veri gönderdik. 0001 yani adresimiz. Daha sonra bu adrese, şu gönderdiğimiz adrese bu veriyi yazdık. Yani 3 adet 8 yazma işleminde 3 adet 8 bitlik veri gönderdik. İlk gönderdiğimiz ikisi adresimizde, üçüncüsü ise o adrese yazılacak veri. Daha sonra stop biti. Şimdi okuma işlemine bakalım aynı adresten. Bir saniye beklemiştik. Şu aradaki mesafe bir saniye bekliyor. Evet, burası bir saniyelik bir bekleme. Şimdi read işlemine bakalım. Burada bir start bit oluşturduk. Write bit ile birlikte adresi gönderdik. 2 adet 8 bitlik adres verimizi gönderdik. Cihazın içerisindeki internal adresi gönderdik. Start bit oluşturduk. Bu defa read biti ile birlikte adresimizi gönderdik. A1'i gönderdik. Ve şu gönderdiğimiz adresteki veriyi bize geri döndürdü. Şu kısım entegre. Bakın yine hash. Acknowledge. Burada kullandığım fonksiyonların detaylarını blogda anlattım. Yani two wire start, two wire write. Two wire dememizin sebebi I2C Atmega 328P'de two wire adıyla geçiyor. Aynı protokol. Bu arada haberleşmem 100 kHz frekansta çalışıyor. Ona da bakabiliriz. Şöyle bakalım. 100 kHz yazıyor. Evet. Bu fonksiyonların detaylarını zaten anlatmıştım blogumda. Bu video ile de kullandığımız fonksiyonların çalıştığını göstermiş olduk. Bu arada fonksiyon olarak şu an fark ettim. Bir farklı fonksiyon kullanmışım. Geri döndürmek için size bunu anlattım. Ama yukarıda pointer kullanarak geri döndürmüşüm. Bir farkı yok. Aynı işi yapıyor. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.